Arkadaşlar, bugün arkadaşımla birlikte Steal a Brainrot çekeceğiz. Ee, gel ee, Bazel e, bak. O anlamıştır bezeleri. Neyse artık. İlk önce benim burada Tukanlı banana var, para kasmak için aldı. Trippi troppi troppa trippa. Tukanlı banana yine. Sonra burada Fanto Elefanto yeni geldi. Burada Trallero Trallero.
Girafa Celestre.
Oh! Girafa Celestre! Girafa Celestre! Rebirth için lazım.
Girafa Celestre.
Rebirth için lazım. Reb için lazım. Rebirth için lazım arkadaşlar. Bakın şurada. Girafa Celestre'yi de bulduk. Tamam. Arkadaşlar, burada Trippi Troppi var. Girafa Celestre geldi. Tukanlı Banana bir tane daha var. Ee, burada bir normalde hem Trallero olması gerekiyordu. Bir tane daha Trallero olması gerekiyordu. O Rebirth atarken ben ona vermiştim para kasması için. Maalesef benim ben base'ime götürürken Rebirth attı ve gittim. Evet. Sonra burada Ganganzali Trollala, Rhino Tostarino gereksiz şeyler Rebirth için bu arada. Bu arkadaşımın Rebirth için lazım. iki yüz elli milyar. Ama B işte. Evet, para kasmak için aldı işte. Evet. Şunu gelince grab diyelim. Kaç parası oldu? Evet, maalesef ki iki yüz elli B. Ben yüz B beklerken iki yüz elli B geldi. Evet, üstte pek bir şey yok. Bombardiro event için bir tane daha altın Rhino Tostarino. Oğlum bu şansın alan. Arkadaşımın özel serverı, benim değil bu arada. Bu değil. Başka bir arkadaşımın ikimize izin verdi. Şimdi
Al bak evde ablası dursun diye gel buraya.
sen, senin
Sen telefonu da ver gari, kirası yetti.
lan English or Spanish diyor. Yer mi lan Anadolu çocuğu lan? English. Hareket et. <laughs> Neyse. Aynen, dur bir. Ee, gelsin arkadaşlar. Tukanı bana işte. Bir tane bombardiro. Ee, Rebirth için maalesef ki gidiyor. İki tane daha lazım bize. Normalde bir tane değil. Burada Tukanı Banano Efendi var. Daha kaç para lazım?
Benim salon. Oha. Ciddi misin? Allah'ım ya. Ah ayağım. Pardon. Evet arkadaşlar, bir şeyler yerken. Ne yazmış? Görmemiştim. iki yüz otuz mi?
Strawberrelli Flamingelli.
Oy, orangutan ananasıyla.
Orangutini Ananassini.
Şef Abracadabra'yı da alacağım.
Chef Crabracadabra.
Evet. Biliyorum. Evet. Özür dilerim bu videoyu bir şey yerken çekerken. Maalesef ki böyle. Bit, yani bugün bakın şu bitmeden Giraffa Celeste ve Coco Fanta Elefanta ikisi de altın bir de arkadaşlar. Yani çok şanslı bir server. Bu arada arkadaş yan hesabında şu çevirirken şey aldı işte, Lavarcolero Orcala'ya geldi şansa bana. Al şunu kanka.
Cavallo Virtuoso.
Ee, sonra işte bana onu verecek dersem hemen inanırsınız değil mi? Ama inanmayın. Birazcık trolleyelim arkadaşlar. Şu Coil komboya Atlas epelerinden şu C O Brian Tosrino geldi. Şimdi trolleyeceğiz onu. Tamam. Bir böyle yaptım. Bir böyle yaptım. Kan koş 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 koş. Hadi hadi bitmeden, hadi bitmeden koş. Vallahi ben de bilmiyorum kardeşim. Arkadaşlar değiştir dedik. Bunu şimdi bir tekrar yapacağız.
Strawberrelli Flamingelli.
Bilmem. Düş lan. Bak düşme Ahmet. Düşme Ahmet ha. Ha.
Koyduk. Sonra arkadaşlar şuradan tareti aldık. Koyduk. Tekrar gel bakayım dedik. Çıkardık. Çıkardım belden de kuzu havaya. Tamam, yeter bu kadar. Normal tekrar eşyalarımızı alalım. Atalım mı? Tamam. Hadi. Hadi. İnanmaz da. Hadi bir deneyelim. Ama bence inanır ya. Nerede ki o? Bunun süresi bitmeden hemen.
Girafa celeste.
Giraffa Celeste.
Girafa celeste.
Alacağım. Al, alma. Alma. Altın senin olur dedik. Girafa Celeste. Cavallo Virtuoso'yu alsana kanka. Abi bu ne? Bir videoda üç Brainrot God geldi. Bu şans ne?
Kaç saat şimdi?
Bir video ne?
Kaç?
Ana saat e, on beş on sekiz. Bir videoda üç Brainrot God. Bombardiro Crocodilo. İsterseniz gelin şuna bala abi.
G G gel. Ne diyorsun oğlum? Anlayan var mı? Anlayan harbi var ya baba produr oğlum. G G gel i ileri al bombardino rev içine. He, ileri al bombardino lazım diyormuş. He, hepsi kötü abi ya.
Tucanno Bananno.
Bir böyle trallero gitti ya böyle rebirth attığı için. Olsun. Arkadaşlar yavaştan rebirth attıktan sonra videomuzun sonuna gelelim. Şunu da alalım. Bonbon bir güzel lazım. At diğerleri kötü zaten bende var. Ya oğlum sen de mi Zantayt'ı biliyorsun? <laughs> Ya Allah'ım. At Rebirth. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geliyoruz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.